Luca E-Defter uygulamasında defterler oluşturulurken 20046 hata kodu alınır ise 50'den fazla fatura mevcut hatasıyla karşılaşıyoruz. Muhasebe kaydına konu edilecek faturaların aynı mahiyette olacak şekilde gruplandırılması, örneğin mal ve hizmet satış faturaları, mal ve hizmet alış faturaları, genel gider faturaları ve bunun gibi gruplandırılması durumunda en fazla 10'ar günlük muhasebe kayıt periyodunun dikkate alınması, en fazla 50 adet faturaya yer verilmesi ve her bir faturanın ait olduğu hesabın altında ayrı ayrı gözükecek şekilde belgenin türü, tarihi ve numarasına yer verilmesi koşuluyla bir YM maddesi içerisine kaydedilmesi mümkündür. Dolayısıyla bu hatayı gidermek için muhasebe menüsü fiş işlemleri fiş listesine geliyoruz. E-Defter kapsamında uyumsuz fişleri getir kutusu işaretlenerek bu durum hangi ay içerisinde gerçekleşiyorsa ilgili ay seçimi yapılır ve ilgili hata kodu seçimi yapılarak listele butonuna basılır. Listele butonuna basıldıktan sonra ilgili fiş çift tıklanarak içerisine girilir. İçerisine girdikten sonra ise aşağı taraftaki fiş böl butonuna basarak yeni fişlerde en fazla 50 adet belge olacak şekilde böl kutusunu işaretleyip tamam butonuna basıp tekrar tamam dediğimizde sistem fişleri en fazla 50 adet faturaya yer verecek şekilde her bir faturanın ait olduğu hesabın altında ayrı ayrı gözükecek şekilde her birine ayrı ayrı fiş açarak bu hata kodundan oluşan eksikliği gidermiş olacaktır.